Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Clash of Clans'ın 3. bölümü. Bu bölümün başlığı acaba ne olacak bilmiyorum gerçekten. Şehrim şu anda böyle. Klanımın etkisi kaldı. Kimler geldi, kimler geçti. Klanıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. İsmim MG AYAZ. Pardon MG. Ve 1041 kupa oldum. Sesini biraz kısayım. Şu anda Mersin'de yaşıyoruz arkadaşlar biz. Şimdi piştim arkadaşlar. Sizin orada öyle mi? Siz hangi şehirde yaşıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle burası. Şöyle ben Pekka'yı açtım bu arada. Ben bunu 2 saat önce falan girmiştim. Bunları falan yükseltme yaptım. Bunu saat kulesine bastım. 1 saate bitecek. Şunu buraya alayım. O zaman bir tane maç atalım. 3 inşaatım da var. Şu anda arkadaşlar bir tane iksir deposu bastım. Bir tane altın madeni, bir tane de şey bastım. Kara büyü fabrikası bastım. Bayağı gelişme yaptım. Nerede? İlk sayını aldım arkadaşlar. Bulursam size göstereceğim. Bulamadım neyse ya. Birazdan buluruz. Arkadaşlar ben bir bulayım, hemen geliyorum. Buldum arkadaşlar. Buradaymış. İlk sırayını aldım. Böyle. O zaman bir maç atalım. Artık 750 istiyor ya. Alıştırmayla 0 mı? 0. Buradan atalım o zaman. Buna değil de başka bir şeye girelim ya. Buna da girmek. Bu arada arkadaşlar yeni bir duyurum var. Her pazartesi, her cumartesi saat 12'de yeni video gelecek. Belki değişebilir. Her cumartesi saat 12'de Clash of Clans videosu gelecek. Bundan sonrasında. 15 like atın ya arkadaşlar. 15 like'da bir gelsin. 14 like geldi. Hadi atayım dedim. De inşallah. Keşke o şeyi seçseydik ya. Hadi bir tane hemen seçeyim şuradan. Barbar oraya git, oraya git. Allah. Çok kötü şey yaptım ya. Çok kötü oldu bu. Öldüreceğim asla kaybetmek istemiyorum.
Tamam, aldık da belediye binasını. Ses kısalım biraz. Al belediye binasını, çıkayım ben baştan ya. Al, lütfen. Al. Büyücü. Aldılar. Ben çok korktum kupa kaybedeceğim diye ya. Pekka. Walker. Domuz binici. Ejderha. Büyücü. Ve bir tane de okçu. Buradan da basalım bunları. Bunu da aldık. Tamamdır. Çok güzel oldu. 1050 kupayız arkadaşlar ya. Güzel kupayız ha. Bu bölümün başarılı ne olacağını hiç bilmiyorum. Burada bir maç atalım. Şeyi açtım bu arada arkadaşlar. Şunu. İşte bunun tamir ettim. Bak şurada duruyor. Şu onun yerine koydum. Tamir ettim arkadaşlar. Açtım. Barbarı gönder. Barbarı gönder. Tamam. Umarım alırız ya. Bunu gönder de. Onu al. Çok güçlü ya bu. Ama o kadar da güçlü değil yani. Şey. Elle göremiyorsunuz ya. Şu. Neyse. Savaşımız çok iyi. 12 kupadır. Ha, yeni şehir düzeni de böyle burada arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Son maçımızı atalım o zaman. Ama video çok kısa oluyor ya. 5 dakika. Ne yapalım? Buraya girelim. Tasarımı düzenle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, bir işim çıktı da. Şimdi burada ne yapak, ne yapak, ne yapak? Hepsini kaldır diyeceğim. Bunu buradan, şu, bunu buradan. Bir tane köy düzenimizi yapalım. Şimdi bunu şuraya, o işte şu var ya arkadaşlar. Dur. Ay gitti. Ha, şu. Bunun olduğu yere koyacağım. Şu galiba tam orta mı? Biraz çok orta değil de şuraya koyalım. Hatta bunu kapatayım ben. Hı, tamam. Şimdi bunun etrafını çevirmeyelim bence. Hatta çevirelim bunun etrafını. Buradan bunu koyalım. Küçükleri koyacağım şimdi. Sonrasında geçelim 9 ve 10 seviyelere. Böyle değil. Buraya sığıyor mu yok?
Bunu kaldıralım. Ben bir köy düzeni yapayım, olursa arkadaşlar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 15 dakika falan oldu. Köy düzenini böyle yapabildim yani. Biraz kötü ama ekranı düzelttim. Bu arada okçu kraliçe aldım, söylemiş miydim bilmiyorum. Duvar arttı 7 tane, ben de böyle yapayım dedim. Şimdi buradan kaydet. Etkinlik olarak tamam lan. Tam değil mi? Tasarım. Tasarım düzenle dedim. He. Gidiyor tamam. Bir tane okçu falan bunlar az önce yoktu. Ne yapacağım ki bunları? O zaman bunu şöyle yapayım. Bu duvarda böyle yapayım. Tamam. Kaydet. Etkin köy olarak kararlı. Tamamdır. Artık köyümüz bu arkadaşlar. Artık bu yani. Hatta size çalıştığıma bakın buradan gösterebilirim. 58 dakikaydı. Yarım saat falan çalışmışım. 30 dakikaymış. O zaman bir maç atalım. Ve videomuzu bitirelim de. Bu arada olmadı mı ya? Nasıl olmadı ya? Karabüyü fabrikası neredeydi? Aa, burası boş. Neyse buraya ilk sıraya koyarız. Nerede? Ha. Tamam, burada da tamam. 1050 kupayım arkadaşlar. Köy düzeni yapma. Şimdi 1050 kupadan aşağı düşmemek. Çünkü 1250 kupa yapacağım. 450 elmas kazanacağım. Son maçımızı atalım ve videomuzu da bitirelim. 8 dakikayı geçmiş zaten. Tam böyle bana göre bir köy lazım. Ben bir buradayım arkadaşlar, köye geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir köy buldum. Yani adam çok saçma yapmış. Attım barbarı. Şimdi kullandım. Okçu da gönderdim. Tamam bak. Yapsınlar yani. Askerlerimi hiç harcamaya gerek yok. Alın size hemen. Tamamdır. Bunu da alsınlar. Tamamdır. Bu kadar. 5 kupa daha kazandık. Hemen büyüler. Büyüler buradan. 7 tane bundan.
Ama böyle çok coşkulu bir maç yapamadık ya. Çok coşkulu bir maç yapmak istiyorum. Ha, bu maç. Ama bak şurada bir şey var. Bunu buradan, bunu buradan. Şunu buradan kırsın. Şuraya bunu bas. Walker'ları gönder. Pekka'yı gönder. Domuz zinciri gönder. Oy. Anladım. Buradan bunu. Ejderhayı şu arada göndersin. Bize de buradan göndersin. Bir kişi izliyor. Hadi sesini kısayım. %50 yapın da başka hiçbir şey istemiyorum yani. %50 yapın. Yapın %50 bak, %50 yapmadan ölürseniz var ya. Hı, tamam. Tamam. Ben çok korktum arkadaşlar, %50 yapmayacaklar. Kupa kaybedeceğiz diye. Aa, Pekka orada. Pekka çok iyi ya. Şu duvar kırıcı olsaydı ya, duvar kırıcıları çok kullanmıyorum. Güzel coşkulu bir maçta yaptık. 2 yıldızımızı aldık. Saldırsın ya. Böyle bekliyorum ben de uzar hem. Uy, baksana şuna. Al bizi. Adam tek başına yarışıyor. Sigma ya. Heh, tamam. 12 kupa. Buradan geldim. Bunları üret. Kışla. Bunu. Bunu. Bundan, bundan. Da bunları şöyle önce Walker öğretelim. Walker ve domuz binici. Tamam, bu kadar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.